Merhaba. <clears throat> Başlaması zor oldu açıkçası benim için. Ne konuşacağımı unuttum. Yani aklımdaydı aslında. Hatta bir başlık bile düşünmüştüm. Aslına bakarsanız kağıt yırtma sesim biraz fazla yüksek oldu. Neyse. Ee, şimdi bir başlık düşünürken bir yandan da sohbet edelim. Ne hakkında sohbet edebiliriz? Ve başlığımız ne olabilir? Her ne kadar çoğunlukla sohbete göre başlık koyuyor da alsam, bugün birazcık daha başlığa göre sohbet etmek istiyorum. Benim anahtar sesim de çok çıktı muhtemelen. Neyse. Ne koyabiliriz başlığımızı? <laughs> Batsın bu dünya koyalım mı? <laughs> Tabii e, her zaman batsın bu dünya dediğimizde e, karşımıza Kürşat İncik gibi biri çıkıp da battığı yerden yeniden doğsun bu dünya demiyor. E, bazen battığı yerde kalabiliyor böyle. Ee, uzun süredir kendimi iyi hissetmiyorum da koyabilirim başlığı ama yok yani onu çok kullandım. Çok ya, çok fazla yerde, çok fazla şekilde, çok fazla kere kullandım. Başka bir şey düşünelim. Evet, yine uzun süredir iyi hissetmememle alakalı konuşacağız ancak tık, ay yanlış yere bastım. Yine de başlığı öyle koymayalım. Gerek yok. Güzel bir şarkı arıyorum. Güzel. Başlığımız bilmiyorum. Birazcık konuşalım. Aklımıza bir şey gelir illaki. Son iki üç haftadır İyi hissediyormuş gibi davranmam gerekiyor. Çevreme pozitif yaymam gerekiyor. Pozitif enerji yaymam gerekiyor. Çevremdeki insanlar e, beni görüp bana güldükleri zaman, bana bir günaydın dedikleri zaman onlara e, asık bir suratla karşılık veremem. Ve biliyorum ki e, güler bir yüzün insanların kendilerine gülen bir insanla karşılaşmanın e, cümleyi tam toparlayamadım. İnsanların kendilerine gülen birini görme ihtiyacı olduğunu biliyorum. Kime nasıl etki edeceğimizi hiçbir zaman tahmin edemeyiz. O yüzden çoğu şeyi içimizde yaşamamız e, daha önemli ve bunu dışarı yansıtmamamız gerekiyor bence. Ben böyle düşünüyorum. Hem kendimiz için hem de e, çevremiz için. Çünkü e, dediğim gibi kendi içimdeki fırtınalar yüzünden başkalarının yüzüne rüzgar gibi çarpmak istemiyorum. Beni görüp bana selam verme nezaketinde bulunan birine ben de gülmeliyim. İnsanlar benden bir şey rica ettiğinde e, onlara güler yüzle karşılık vermeliyim. Bir isteği, bir teklifi reddedeceksem de hoş bir dille reddetmeliyim. Bunu yapmak istediğimden değil, tamamen zorunlu hissettiğimden yapıyorum ve son haftalar, son aylar benim için çok zor geçiyor. Bu e, durumu daha ne kadar sürdürebilirim bilmiyorum. Kendime yarattığım uğraşlar yüzünden bazı şeyleri hissedemeyecek kadar meşgulüm. Sabah çok erken kalkıyorum, gece çok erken yatıyorum. Ve bu aralarda da meşgul oluyorum çoğunlukla. Uyanık olduğum saatlerin yüzde yetmişinde falan e, meşgulüm. Pardon.
Ufak bir su içme arası. Çoğunlukla meşgulüm, bu yüzden e, bu şekilde oturup da kendimle konuşacak çok vaktim olmuyor. Bu güzel bir şey aslına bakarsanız ama yoğunluğu belli bir noktaya kadar gidebilir. Yani sonsuza kadar kendimi e, meşgul edecek bir şey bulamayan, bulamayabilirim. Ki bulamam zaten, hiç kimse yedi yirmi dört e, meşgul olamaz. E, bazen yedi yirmi dört meşgul olduğunu söyleyen insanlar görüyoruz çevremizde. Hiçbir kanıtım olmamasının yanı sıra e, herkesin benden nefret ettiğini düşünüyorum ve e, bugün bunu bir arkadaşımla paylaştım, böyle hissettiğime dair. Ve birazcık kırıcı olmuş olabilirim ama e, her ne kadar az önce ona arkadaşım diye hitap etmiş olsam da arkadaşım olmadığını da söyledim. Siz benim arkadaşım değilsiniz. Çünkü e, ben başka bir insanı daha arkadaşım sınıfına sokup da sonunda üzülmek istemiyorum. Yalnız olmayı tercih ederim. Yalnız başıma üzülmek daha kolay. Kendi, insan kendi hatalarını daha kolay görüyor. Başkalarının yaptığı hatalar üzerinde etkimiz yok en azından. Kendimize karşı sorumluluklarımız daha kolay. Yerine getirmesi daha kolay. Bu yüzden ne kadar yalnız olursam o kadar iyi olduğunu düşünüyorum. Son zamanlarda böyle. Ama yalnız kalmakta zorlanıyordum. Birazcık ara vermem gerekiyor zannediyordum ama gerekmiyormuş. Gayet bu meşguliyet benim için iyi oldu. Bazen e, sorunun bende olduğunu kabul ediyorum. Çoğu noktada sorunun bende olduğunu kabul ediyorum. Belli konular değil yani. E, sağlıklı düşünebilen bir yapım yok. <sighs> Ve e, pardon, güzel bir şarkı. Sağlıklı düşünebilen bir yapım yok ve e, bunun için hiçbir şey gerçekleştirmiyorum, uğraşmıyorum. Dediğim gibi kendimi meşgul etmekten başka yaptığım bir şey yok yani. Eğer kendimi yeterince meşgul edersem e, bir noktada unutacağıma inanıyorum bazı şeyleri.
Hepimiz bazen bazı şeyleri yanlış anlayabiliyoruz. Ama ben e, yanlış anlamadım. Büyük bir zaman, yani uzun bir zaman yanlış anlamadığımı biliyorum. Belki sonlara doğru birazcık kafam bulanmış olabilir, bilmiyorum ama bütün bu nezakete dayalı hayat inancım artık bana bir yük gibi gelmeye başlıyor. Bunu çok uzun zamandır söylüyorum ve her seferinde devam etmek için kendime başka bir bahane daha buluyorum. Çünkü dışarıda benim gibi bir sürü insan olduğunu biliyorum ve onlara karşı ben nazik olmazsam sınırında yaşayan birini sınırın ötesine geçirmek yükümlülüğünü kaldırabileceğimi düşünmüyorum. Bu en büyük korkum. Bir an bile nezaketi bırakırsam çok kötü etkilerim olacak gibi hissediyorum. Dünya benim etrafımda dönmüyor biliyorum ama ben dünyanın içinde geziyorum ve yalnız değilim. Bu yüzden nazik yaşamak, nezaket sahibi olmak bence en önemli şey. Empati yapmaktan bahsetmiyorum. Empati yapmanın da bencilce ve küstahça bir hareket olduğunu düşünüyorum. Çünkü karşındakinin yerine kendini koyamazsın hiçbir zaman. En sevmediğim cümlelerden biri olan seni anlıyorum, nasıl hissettiğini biliyorum şeklindeki cümleler genelde. Çünkü kimse an, kimse kimseyi anlayamıyor. Eğer gerçekten birileri bunu yapabiliyor olsaydı belki bana denk gelmeyebilirdi. Belki çoğunluğumuza denk gelmeyebilirdi. Ama birine denk gelirdi. Bugün beni biri anlamasa, bir başkasını birisi anlamamız, anlamasa, e, Bir noktada birinin birini anlaması gerekiyor. Ve saçma yani. <laughs> Hani şu zamana kadar birbirini anlayamamış insanlar niye bir anda birbirini anlamaya başlasın ki? Böyle bir şeyin ihtimali ne kadardır yani? Az önce telefonumu masaya vurdum. O da çok ses çıkardı. Umarım dinleyen herhangi birinin kulağı, <laughs> kulağı acımaz, ürkmez, yerinden hoplamaz gibi şeyler. Açıkçası asık suratlı olmak daha kolay. Sonuç itibariyle kaşlarınız yorulmuyor, suratınız gerilmiyor, e, ağzınız sürekli kapalı. Hmm, çevreye çok odaklanmak zorunda değilsiniz vesaire vesaire. Ancak kolay olanı değil doğru olanı yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince deniyorum ve e, doğru olan dediğim zaman kendim için doğru olan, yani kendim için derken <laughs> şimdi bu cümleyi birazcık açmam gerekiyor çünkü Türkçe enteresan ve büyülü bir dil bildiğiniz üzere. Ee, kendi hayatımda alacağım kararların doğrularını değil, düşünce yapıma göre doğru gördüğüm şeyleri yapıyorum. Ve çok ironiktir ki bugün o e, arkadaşım diye bahsettiğim ancak daha sonra <laughs> e, sen arkadaşım değilsin şeklinde e, kırıcı bir yaklaşımda bulunduğum şahsiyete, arkadaşıma doğrunun ve yanlışın olduğuna inanmadığımı e, belirten bir e, metin, cümleler, kelimeler topluluğu, cümleler birlikteliği kurdum. Ama bunun doğru olmadığını <laughs> ki hala yani <laughs> e, biliyoruz. O da biliyordu, ben de biliyordum. Ama ne o beni ne ben onu hiçbir şekilde bozmadık. Bildiğiniz üzere ikili konuşmalarda genelde e, ben seni anlıyorum şeklinde yaklaşımlar çok yaygın olduğu için e, yanlış bir cümle kurduğunuzda insanlar e, onu da anladığını düşünüp <laughs> e, buna karşılık vermiyorlar, tepki göstermiyorlar ve çok çok saçma yani. E, çok basit bir yöntem gibi bir şey yani <laughs> bu hani e, eğer doğru olmadığını düşündüğünüz bir düşünceniz varsa ve bununla alakalı içinizi rahatlatmak için birinin onayına ihtiyacınız varsa Önce gidip birazcık e, içinizi döküp beni anlıyor musun şeklinde bir soru yöneltin ve daha sonra bu düşüncenizi açıklayın e, karmaşık bir dille. Karşınızdakinin hı hı veya evet anlıyorum şeklinde cevaplar vereceğini duyacaksınız. Çoğunlukla içten içe katılmıyor olacaklar ama dediğim gibi empati yapmak, seni anlıyorum demek küstahlık ve yalancılık. Bundan eminim. Empati yapmak değil, empati yaptığını düşünmek diyeyim. Çünkü gerçekten yapabilen olsaydı empati güzel bir şey olabilirdi gerçekten. Benim yaptığımsa empati değil, sadece önlem almak. Olur da biriyle karşılaşırım, bana benzeyen biriyle. Bu empati değil. Acıma hiç değil. Bu bir önlem şekli. Bahsedemediğim şeyler beni yiyip bitiriyor. Cevabını bulamayacağım sorular kafamın içinde <laughs> sağa sola çarpıyor. Gözlerim dönüyor kafamın içindeki bu çarpışmalar yüzünden. Dikkatim dağılıyor, dengem kayboluyor, ayaklarım ağrıyor. Sanırım yaşlanıyorum. on altı dakika olmuş. Hatta on yedi. Ee, hala bir başlık gelmedi aklıma açıkçası. Ee, ne diyelim? OkimuK depresyon konuşmaları mı diyelim? Yoksa OkimuK Noise, Noiserped mesela. <laughs> Okimuk'u ters yazıyorum. Depresyon niye düz yazayım? Aslına bakarsanız hala bir başlık fikrim yok. Videoyu hangi başlıkta paylaşacağım? Umarım bir gün hissedersin. Veya Şu da olabilir. Hissettiğim gibi görünmemek için çabalıyorum. Bu ikisinden birini seçeceğim. Hangisini seçtiğimi zaten paylaştığımda videoyu izle, izle, izlemeden önce veya izlerken falan göreceksiniz hangisini seçtiğimi. on sekiz ve on dokuz dakika. Umarım görüşürüz. Ee, ben uzun bir süre daha e, bu okimuK depresyon sohbetlerine devam ederim muhtemelen. Görüşürüz.